Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi tek başına bir de test videosu yapalım dedik. Buradan Maral ablamıza da selam olsun. Vallahi bu sene bombayı yapmış sanırım şarkısıyla mükemmel olmuş. İsmiyle beraber güzel bir şarkı patlatmış. Bize de dinlemek düşer. İyi seyirler.
Gözleri karalım gel, maralım düştüm derdine ben. Bir çare dünya haline kapıldı gönlüm, sen affet gönlümü gel. Şimdi ağlamanın ne zamanı ne yeri, özlersem kaparım gözlerimi. Duygularımın katilini yıllarca kalbimde taşımış gibiyim. Gece olur efkar sarar, dört bir yanım zarar ziyan. Benim halim yaman yaman, ne vardı elde avuçta kalan. Gözleri karalım gel, maralım düştüm derdine ben. Bir çare dünya haline kapıldı gönlüm, sen affet gönlümü gel.
Ne diyorduk? Benim bir meşhur lafım vardı. Yandığı yere kadar yanmadığı yerde duracaksın, el öpeceksin, saygı göstereceksin. Sanki bas gibi çalıyor değil mi Mehmet?
Evet abi.
Nasıl vuruyor?
10 numara abi vallahi.
Bir daha verelim mi?
Ver abi.
Ya vermesek mi oğlum? Yanar lan belki.
Ver abi bir şey olmaz. Yanmaz abi.
Özlersen kaparım gözlerimi, duygularımın katilini yıllarca kalbimde taşımış gibiyim. Gece olur efkar sarar, dört bir yanım zarar ziyan. Benim halim yaman yaman, ne vardı elde avuçta kalan.
Şimdi arkadaşlar bas da veririz. Bak ortası da buz gibi ha. Isınmamış. Allah Allah, neden acaba? E kalite babacığım. Saygılar, hürmetler, Allah'a emanet.